Evet, deney yapmaya hazırız. Pekala asistan, lütfen bana şu bardakları uzat. Etrafa saçılmaması için dikkatli olmalıyım. Yaşasın, deney başarılı. Sıra tadım testinde. Vay canına, neler oluyor? Çok heyecan verici. Hadi birlikte açalım. Vay canına, her şey çok lezzetli görünüyor. Bir dakika, bana nasıl sade dondurma geldi? Bilmem, bana havalı küreler geldi. Pekala, sanırım dondurmamı yiyeceğim. Ah, en azından güzel kokuyor. Ay, yapamam, dondurmayı yiyemem. Bak, benim bir fikrim var. Pembe gözlükler yardımcı olabilir. Yaşasın, şimdi dondurma pembe. Hmm, çok güzel görünüyor. Pembe olduğuna göre artık kesinlikle yiyebilirim. Dünyalarımı açmanın zamanı geldi. Çok yumuşak. Aynı zamanda da çok lezzetli. Dur bir dakika, garip bir şeyler oluyor. Ay! Kocaman oldum. Vay canına. Buradan her şeyi görebiliyorum. Ha? Sanırım gitti. İnanılmaz, dünyanın üzerinde durabilecek kadar büyüdüm. Ya şundadır ya bunda. Sıra kimde acaba? Yaşasın, ben kazandım. İşte başlıyorum. Vay canına, sarı bir içecek. Bir dakika, yolunda gitmeyen bir şeyler var. Aa, bu içecek değil, jelibon. Oo, çok havalı. Ben de birazcık alabilir miyim? Lütfen. Aa, dur bakalım, sakin ol. Daha ben bile tadına bakmadım. Hmm, yumuşacık. Oo, vay canına, aroması çok güzel. Ya çok kıskandım. Hala yemeğe devam mı ediyor? Çok uzun sürdü ve ben çok acıktım. Bu hayatımın en kötü günü olabilir. Of, kendimi çok bitkin hissediyorum. Ah, çok güzeldi. Al bakalım. Hey, uyuyor musun? Ha? Enerjisi bitmiş herhalde.
Aa, belki de kapağını açmalıyım. Hii, küçük bir şeker makinesi var. Alıyorum, bana kızma. Çok sevimli ve minik. Umarım bu şeker yakıtı uyanmasını sağlar. Vay canına, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Yaşasın, şeker yakıtı işe yaradı. Aman, gerçekten de tüm yolları deniyor. Yaşasın sıradaki. Oo, bu sefer bana heyecan verici bir şey geldi. Bana? Hiçbir şey gelmedi. Keşke bende de seninkinden olsaydı. Aha. Ağlama. Her şey yoluna girecek. Hmm, bende iki tane var. Biz de iki kişiyiz. Burada bir çözüm yolu olmalı. Belki elde var bir desem. Ha bir dakika. X'i bulayım. Hmm, kitaba baksam iyi olur. Belki de değişkeni hesaplarsa... Aa, bu hiç adil değil. Hey, bende iki tane var. Yani biri senin olabilir. Ama ben maviyim ve o pembe. Üzgünüm, bunu gerçekten alamam. Bak senin tabağına koydum, artık boş değil. Vay canına, bak rengi değişiyor. Harika, şimdi mavi olmuş. Çok havalı, benimki hala pembe. Şerefe atıştırmalıkları yeme zamanı. Hmm, tadı çok güzel. Bir dakika. Yine bir şeyler oluyor. Renk değiştiriyorum. Vay canına, ben de. Hadi aynı anda açalım. Vay canına, bana kocaman bir yumurta geldi. Yok artık, çok büyük. Benimkinde küçük kutular var. Küçük şeyler çok sevimli. Hmm, bu çok lezzetli. Küçük mesajı unutmasam iyi olur. Oo, bu çok sevimli. Çok romantik.
Seninle gün batımını izlemek için ne güzel bir yer. Pekala, sürpriz yumurtamda ne olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Ay yok artık, bunu beklemiyordum. Çok mavi ve çok güzel kokuyor. Yeme zamanı. Iı, bu çikolata değilmiş. Ah, neler oluyor? Sürpriz yumurtam çok kötü çıktı. Köpükten yapıldığına inanamıyorum. Önce sıra sende Emma. Aa, bu düşündüğüm şey mi yoksa? Evet, bu bir klozet. Aslında bayağı güzel kokuyormuş. Bence böyle yiyeceksin. Hmm, meyveli ve ekşi. Bende ne var acaba? Oh, bu şimdiye kadar gördüğüm en büyük göz küresi. Emma baksana. Bana bakıyor. O şey yiyecek misin? Ee, iğrenç. Özür dilerim Naomi. Ama bunu yemek zorundayım. E hadi hayırlısı bakalım. Aa, hmm, aslında bayağı lezzetliymiş. Şu an her şeyi çok net görebiliyorum. Ah, Naomi. Şu an kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sanırım içine ruh girdi. Neyse, ben kendiminkini açacağım. Hey, hemen atlama bakalım. Beraber açmalıyız. Yaşasın hamburgerler. Sarı bir hamburger bir fotoğrafı hak ediyor. Hey, fotoğrafımı çekebilir misin? Güzel pozlar çek. Tamamdır, bu kadar yeter. Teşekkürler. Sonunda hamburger yeme zamanı. Eldivenleri takalım. Yarışa var mısın? Bir, iki, üç, başla. Onu kesinlikle yeneceğim.
Of, olamaz, bana yetişiyor. Ah, hamburger bayağı güzeldi. Ya çok hızlı yiyor. Bu da ne? Ha? Neler oluyor? Ah, biri beni yukarı çekiyor. Olamaz, olamaz. Hemen saklanmalıyım. Ah! Bu sefer önce ben açayım. Aa, bak çok güzel. Bir rulo şeker. Bir lokma alayım. Ağzıma alıp açılmasını sağlayacağım. Vay canına, bu çok uzun değil mi? Ben de diğer ucunu yiyebilirim. Hala bitmedi. Hey, neler oluyor? Yeterince yakınlaştık. Pardon, çok güzel görünüyordu. Çok lezzetli. Aa, şekerden ruj. Meyve kokuyor. Vay canına, hey, tadı çok güzel. Aa, kokusu da gerçekten çok güzel. Hey, bir fikrim var, sana süreyim mi? Olur, sür bakalım. Neler olduğunu anlamayacak bile. Biraz gıda boyası çok şey başarabilir. Ay, kanıtı saklasam iyi olur. Tamamdır, işte oldu. Evet, işe yarıyor. Hmm, sanırım daha iyisini de yapabilirim. Sadece biraz daha gıda boyasına ihtiyacım var. Dudakların etrafına kırmızı süreceğim. Kırmızının etrafına da mavi. Çok saçma görünüyor. Hey, sürdüm. Hey, uyan. Ah, vay canına, ne güzel uyumuşum. Yeni görünümüne baksana. Ha? Bu da ne? Çünkü gerçekten çok beğendim. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Çok teşekkür ederim. Sence içinde ne var? Vay canına. Yapılacak tek bir şey var. İlk erişte gel bakalım. Hmm, şuna bak nasıl yiyorum. Yemeğe devam edeceğim. Hmm, tempoyu arttıralım bakalım.
Çatalın varlığından haberin var değil mi Naomi? Her yerimi kirlettiğime değdi. Ne? Sadece izliyorum o kadar. Şimdi sıra benim tad alma organıma geldi. Bakalım. Bunun içinde çok fazla var. Vay canına, hepsini yiyeceğim. Çok sevimliler ve harika kokuyorlar. Evet, ağzımda cennet varmış gibi. İşte ilk balon geliyor arkadaşlar. Bunu patlatacağım. Of! Onu nasıl etkileyebileceğimi biliyorum. Sıkı durun millet. Koca balon geliyor. Aa, Emma? Olamaz. Her yerime bulaştı. Bunu saçımdan nasıl çıkaracağım? Bir tane denesem olur mu? Aa, burası çok sıcak. Aa, olamaz. İçeceğimin hepsi bitmiş. Öyleyse bunları bir açalım bakalım. Aa, inanamıyorum, yaşasın. Soğuk içecekler. Tam da ihtiyacımız olan şey. Ah, çok ferahlatıcı. Ben pipet kullanacağım. Hmm, tadı çok güzel. Oh, son kalanları da içeyim şöyle. Ve şimdi de son damlalar. Ah, susuzluğum geçmedi. Oo, onun neredeyse tüm içeceği duruyor. Neyse ki pipetim çok uzun. Ah, hareket ediyor. Biraz beklesem iyi olur. Biraz daha uzağa. Of, bunu yapmak çok zor. Yaşasın, şişeye girdi. İçmeye başlama zamanı. Hey, neler oluyor? İçecek hırsızı. Hemen dur bakalım. Bu kadar yeter. Neredeyse hepsini içmişsin. Biraz daha yakına. Oo, inanılmazsın. Of, peki. Kimin önce açacağına karar vermek için hadi taş kağıt makas. Kazandım. Aa, tamam, aç bakalım. Yaşasın, teşekkürler. Oo, güzel görünen bir içecek. Bu iyi oldu çünkü susamıştım.
Ah, çok lezzetli ve ferahlatıcı. Ah, aklıma harika bir fikir geldi. İzle ve çubuğa neler olduğunu gör. Vay canına, bunu nasıl yapıyorsun? Sadece izlemeye devam et. Neredeyse bitti. Tada! Şekere dönüştü. Bu şahane, sihirlisin resmen. Hey, şimdi kendininkini açmalısın. Ah, haklısın. Ah, olamaz, dikkat et. Patlayacak. Ah, düşüyoruz. Ha, patlamış gibi durmuyor. Öyle mi? Ama hala oldukça korkunç görünüyor. Sanırım kolu çeksem iyi olur. Yaşasın, patlamadı, şimdi püskürtebilir. Hmm, tadı çok güzel. Senin adına sevindim. Peki benim şekerim nereye gitti? Ah, olamaz, mahvolmuş. Tüh ya. Ah, ama neyse ki içeceğim var. Önce ben açsam olur mu? Yaşasın. Ha? Bu da ne böyle? Ha, bilmiyorum. Bir tür timsah sanırım. Belki de daha yakından baksan iyi olur. Ha, biraz korkunç. Ha, vay canına, çok keskin. Oo, burada bir düğme var. Acaba ne işe yarıyor? Aa, burnum, burnumu yakaladı. Parmağını düğmeden çek. Bak, çok eğlenceli. Ham ham ham. Haklısın, gerçekten eğlenceli. <laughs> Ham ham ham. Hart diye ısırmanın bu kadar eğlenceli olacağı kimin aklına gelirdi? Benimkinin de ne olduğuna bakma zamanı. Hmm, bir paket şeker. Acaba bu yüzü taklit edebilir miyim? Uuu. Öf, çok zordu. Neyse, açalım bakalım. İçinde neler varmış? Görelim. Oo, çok lezzetli görünüyorlar. Aynı zamanda çok da güzel görünüyorlar.
Uuu, bak onda ne varmış. Hadi bakalım, Hart Hurt yeteneklerini gösterme zamanı. Hadi Hart Hurt, al onları. Aa, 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 asla olmaz, bunlar benim. Hey Hart Hurt, içinde şeker var. Hmm, güzel kokuyor. Lollipoplar favorim. İnanamıyorum, ne yapıyorsun? Aha, yanakları sincaba benziyor. Dikkatli ol, Hart Hurt geliyor. Önce ben. Hayır ben. Lütfen. Peki tamam. En sevdiğim aroma. Denesene. Bahse girerim bütün paketi bitirebilirim. Baksana ne kadar sevimliler. Pes pembeler. Ama hepsini bitirmeden önce bir şey deneyeceğim. Şu küçük şekeri görüyor musun? Şimdi çok güzel şeyler yapacak. Suyu unutmamalıyım. Büyü bakalım jöle şeker, hadi büyü. Şimdi bekleyeceğiz. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Kendi pamuk şeker bitkim. Şahane kokuyor. Hmm, tadı çok güzel. Öyle görünüyor zaten. Bende ne varmış? Üzümlü içeceğe bayılırım. Açayım bakalım. Şerefe. Aa, bu çok ekşi. Ah, bir bakayım. Su gibi de renksiz. Tadının neden şekerli olmadığı anlaşıldı. Neden bunun içine koymuyorsun? Pamuk şekeri mi? Şekerini hemen emer. Gördün mü? Bu kabarcıklar işe yarayacak. Vay canına, rengi pembeye döndü. Ben de deneyeyim. Selam sevimli pembe güzellik. İyi misin Naomi? Bunu içmek için yardıma ihtiyacım olacak. Şerefe canım. Bu içeceğin bitmesi çok sürmeyecek. Uuu, şeker patlaması.
Vurma artık, açma zamanı geldi. Büyülü bir jöle pasta. Bak nasıl sallanıyor. Ay canına, hem de kocaman. Nasıl oldu da bana muz geldi? Ha? Kabuğu biraz garip. Yok artık, içi muzlu jelibon dolu. Bir sürü lezzetli jelibon. Yemek için sabırsızlanıyorum. Çok parlaklar. Umarım tatları güzeldir. Yaşasın, tatları güzelmiş. Oo, boing boing jöleli düğün pastası gibi. Ah, bir gün ben de güzel bir gelin olacağım. Ah, bu gelinlik harika. Ve jöleli düğün pastam da burada. Sonuçta bugün düğün günüm, o yüzden yesem iyi olur. Aa, ne? Hayır, neden bir maymunla evleniyorum ki? Ah, amanın, hayalim birden kontrolden çıktı. Ama neyse ki hepsi hayalmiş. Ah, maymun muz yiyor. Hey, önce sen aç. Ha, tamam. Uuu, işte budur. Bu inanılmaz. Şu küçük şekerlere bir bak. Ve sayamayacağım kadar yumuşak şeker var. Şunu bir tutar mısın? Küçük şekerleri yayacağım. Bu şekilde yumuşak şekerleri bu şekerlere banabilirim. Rock'n'roll bebeğim. Pembe patlaması gibi. Doya doya yiyeceğim. Hmm, gerçekten çok tatlı. Aa, keşke bende de olsaydı. Ha, belki de vardır. Ya da daha iyisidir. Ay, taş gibi. Ah, bakalım bende yeterince var. Bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Yanındayım canım. Bu ne ki? Yiyecek bir şey değil. Baloncuk. Hey Naomi. Hmm. Vay canına. Bunlar baloncuk mu? Daha fazla yap Emma. Çok güzeller. Hepsini patlatmak istiyorum. Şimdi de ben deneyebilir miyim? Bir, iki, üç, üfle. Ah, bu atıştırmalıklardan çok daha iyi.
Pekala, tabağımızda ne varmış görelim. Yaşasın, kocaman lollipoplar. İkimize de birer tane. Çok güzel, bakmaya doyamıyorum. Ah, bu çok güzel olacak değil mi? Hey, iyi misin? Bakmayı bırak. Uyan. Bu onun dikkatini çeker. Uyan! Ha, hiçbir şey olmadı. Balon patlatsam nasıl olur? Şimdi ne yapacağım? Transa geçmiş. Bir dakika, çözüm lollipop. Başlıyorum. Kocaman bir ısırık. Ah, inanamıyorum. Nefis. Ha? Bana bir şey mi dedin? Hey, lollipopumdan bir ısırık almışsın. Dur, seni kurtarmak için almak zorundaydım. Neyse ne, bana kendininkinden bir ısırık borçlusun. Ne? Saçıma neden böyle bakıyorsun? Aa, rengi değişmiş. Senin saçın da renk değiştirmiş. Saçlarımız değişince harika olduk. Bu güzel pembe şekerleri sen de mi denemek istiyorsun? Öyleyse neden arkadaşlarınla kendi yiyecek meydan okumanı yapmıyorsun? Neler olduğunu bize de anlat. Bunları izledin mi? Eğlenceyi kaçırmamak için kanalımıza abone ol.